Damadın tatlı telaş ne üzerine oluyor?
Siyasetteki karşılığım Doğu Perinçek olabilir ya.
Ya o suyun denk gelme açısı gerçekten kritik bir nokta benim için.
Sen?
Türkiye'yi ben çok seviyorum.
Vallahi.
Cennet.
Merhaba Miray.
Merhabalar, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, heyecanlıyım.
Biraz yalan gibi çünkü biz bu bizim ikinci çekimimiz. Biz fıstık gibi bir bölüm çekmiştik.
Ama yine de gerildim, yine bir...
Cevdet becerememiş. Takım rezalet kararlar almış. Ve bize tekrardan e, bir buluşum sağlandı.
Yine de geriliyorum yani.
Hı?
Podcast dünyasının Tarkan'ı gibi bir şeysin. Ee, o yüzden e,
Estağfurullah. Podcast dünyası çok bir şey değil ya zaten. <laughs> Söğütlü Çeşme'nin en önde gelen insanısın falan gibi bir övgü oluyor ama hani...
olduğumu şaşırdım, gerildim zaten.
<laughs>
Alper Sever demiş ki, Chaby ve Boğaç aralarındaki sexual <laughs> tension ne zaman kıracaklar ya da kırdılar mı öğrenebilir miyiz?
Tam da evlenirken böyle sorular. Bu daha önce yaptığım bir espriydi. Gene yapmak istiyorum izninle.
Evet.
Benim Chaby'yle aramda tek bir gerilim olabilir. O da seksüel gerilim. O kadar seviyorum.
Sen bir yerde konuk oldun. Orada da diyorlar ki bu sektörde ev arkadaş kimle olmak isterdin diye.
Hı hı. Evet.
Sen Chaby diyorsun orada.
Ama senden önce Cüneyt Özdemir diyordum. Onunla değiştirdi.
Bu nasıl bir sektör lan?
Valla evet. Cüneyt Özdemir çok kötü bir karar olurdu. Bir anda o an sen aklıma gelmedin ama evet seninle ev arkadaşı olurdum ya.
Hmm. Ama Kenan Taşı var onun.
Evet.
Ahmet Ö sormuş. Porno izlemek eşini slash sevgilini aldatmak mıdır?
Sorunun niye alıcısı benim? Onu merak ederek e, başlamak istiyorum. Hayal etmek bile aldatmadır diye bir inanış var. Katılır mısın ona?
Hayal et ve başar falan gibi şeyler var genel olarak.
Yok. O Instagram'da böyle edebiliyor.
Hayal, evet. Çok detaylı düşündüyse belki aldatmaya girer ama hani saat iki gibi gireriz.
Doğru söylüyorsun.
Bir yarım saat sürer ön sevişmemiz. İşte ben saat böyle üç buçuk gibi şey yaparım.
<laughs> O kadar <laughs> o kadar detaylı düşünürsen aldatmadır diyorsun.
Ee, yani hani e, o kadar detay düşünürsen bence aldatmadır. Ama hani böyle bir böyle bir olup hani bıraktığında bence şey olmayabilir.
Ben yüzde yüz katılıyorum, evet. Hı hı. İnsanlara da böyle bir canlandırmada bulunduğumuz için çok şey müteşekkir olmalılar yani.
Evet. Evet, detaylandırmayın.
Crossover Talks.
Yani hani <laughs> detaylandırdığımız an işin içinden çıkılmaz hallere geliyor.
Evet. Sürece şey olur.
Ufak donelerle geçelim.
Evet. Şimdi çok bu konudaki gerçek fikrimi söylemek istememekle beraber <laughs> aldatmadır demek istiyorum burada.
Hı hı.
Kendi e, e, aynen.
Evlenecek abi çocuk. Düğünü var.
Düğün var,
Aldatacağım, alda,
Doğru.
bozmayın çocuğu.
aldatmadır.
Evet.
E,
Sana ben şey soracağım. Yeni damadın tatlı telaşı durumları var mı?
damadın tatlı telaş ne üzerine oluyor?
Hani hep senelerce izlediğin, gittiğin düğünlerde bu da yapılır, buna ne saçma şey, ne gereksiz şey, hayatta yapmam, öyle yapmam, böyle yapmam deyip de ondan sonra böyle seve seve.
Ha, düğündeki şeylerden bahset. E aynen öyle. İna, yüzde yüz. Yüz zaten düğün yapmayacaktık biz aslında.
Ha, çok iyi, neyse.
Yani o yüzden e, iş nasıl oraya geldi? E, inan ben de bilmiyorum. Ece de bilmiyor yani. Fakat bir yerden sonra biz o kadar abarttık ki şeye ben para vereceğim. Bir tane böyle bir yer var. O kamera var orada. Düğmeye basıp kayıt alıyormuşsun. Herkes sana video çekiyor. Sonra düşündüm, ne yapıyorum lan ben? Niye buna para verdim falan.
<laughs> Ben düğün yapmayacağım.
O yüzden yani mesela Chaby O gece güzel bir içip orada bir kayıt almasını isteyeceğim ben Chaby'den. Yani bu o paranın çıkması lazım. İnsan bir şey moduna giriyor biliyor musun?
Bir basiretiniz bağlanıyor herhalde.
Böyle olur onu da tamam o da olsun falan derken evet çok yanlış kararlar aldım ya.
Bir şey oluyor değil mi? Bunu peki bunlar böyle şeyler için mi?
Tek aldığım doğru karar o konuda evlenmek yani.
Ana baba, aile mutlu etmek niyetiyle oluyor değil mi bunlar?
Tabii. Tabii yeterince mutlu edemeyenler ee, böyle bir yola başvuruyormuş.
<laughs> Bu şekilde işte.
Orkun doksan dört yetmiş sekiz demiş ki sana, gerçek bir taharet nasıl olmalıdır?
Neden yapılmadığını Avrupa'da hala da algılamış değilim Amerika'da.
Tabii. Ama Kore'de de var. Kore'de elektronik var.
Vardır canım. Şeyi ayarlıyorsun, ısısını, tazyini falan da ayarlayabiliyorsun. Öyle şeyler de var.
Tabii suyun ısısını zaten ayarlıyorsun.
Uzay mekiği gibi.
Bir de oturduğun yerin de ısısını ayarlıyorsun.
Zaten ayarlıyorsun diyebileceğim bir şey değil bu arada ya. O kadar.
Yani kış sabahı hayal et. Tuvalete girdin oturdun ya.
Oturdum abi.
Donuyor ya orası.
Evet.
Bayağı sopsoğuk oluyor.
Uyanacağız.
Açıyorsun böyle hemen ısı giriyor o oturma yerine. Müzik çalıyor. Sen eğer orada butona basarsan ses gitmesin diğer insanlar.
Müzik çalıyor. Bunu hak ediyor mu çok emin değilim. Çok önemli bir şey. Ya o suyun denk gelme açısı gerçekten kritik bir nokta benim için ve bütün moral ve motivasyonunu bozabiliyor yapacağın performansla ilgili olarak.
Tabii.
İyi bir taharet gerçekten insanı yani yeniden doğmuş gibi yapıyor gerçekten.
Kesinlikle.
Bir arkadaşımın çok üzücü bir olayı oldu. Çocuk işte kız arkadaşına evlilik teklif edecekti.
Taharet.
İşte anneannesinin yüzüğüyle teklif etmek istemiş.
Evet.
Ve hani o içeceğin içine atıyorlar ya yüzüğü. İçerek yüzüğü buluyor. Aa falan filan derken meğer anneannesinin taharetlendiği eldeki yüzüğü koymuş çocuk. Yani yılların o birikimi yüzükteki kıza inanılmaz bir bakteri e, geçiriyor. Bir hafta sonra kusmalar, yataklara, kaka yapmalar, affedersiniz falan. Kız hastaneye kaldırılıyor. Ve sonra tahlil tetkikle şey çıkıyor. kırk altı bin yıldır uyuyan solucan uyandı ya hani böyle. elli beş yıllık taharet birikiminden dolayı inanılmaz bir bakteri bombası olmuş şey yüzük. Şaka yapıyorum, öyle bir şey yok. Yok ama dikkat edin, hani öyle eski yüzüklerle falan işte anneannemin yüzüğü odur budur demeyin.
Bir an dedim acaba
O eller, hani o maharetli eller aynı anda taharetli eller yani. <laughs> Ee, dikkat etmek gerekiyor.
Mustafa Tikir yazmış sana. Sezen Aksu Sarı Odalar şarkısındaki sarı odalar ile neyi kastetmektedir bu acaba?
Acilde de görmüşsünüzdür. Sarı, yeşil, kırmızı şeyi verirler.
Sarı, yeşil, kırmızı.
Aciliyet durumunu.
Aciliyet.
Orada da sarı odalar derken aslında hani bu çok da önemli bir derdim değil ama baktırsam iyi olur gibi.
Şey gibi değil. Gel vicdansız çağırmazdım acil olmasa hani öyle.
Değil, evet. Bir sürü kırmızı şarkısı vardır. Bu sarılardan biri, hani bunu da içimi dökeyim demiştir. Ya ben de bilmiyordum. Konuşunca öğrendim.
Güzel.
Ekrem İmamoğlu sakal bırakmış sana demiş.
Ben mi?
Evet. Ben hiç düşünmemiştim. Ben Ozan abi gördüğümde Ekrem İmamoğlu'ya benziyor.
Var mı ya öyle bir şey? Şu an beynim döndü bir anda.
Bir yavaşça kollarını sıvasana bir öyle bir bakalım benziyor.
Yok yok yok.
Çözeceğiz, çözeceğiz.
<laughs> Oo.
Oldu mu acaba? Ben, ben hiç dert etmiyorum.
Taklit mi oldu mu yok?
Vallahi dert etmiyorum. Çözeceğiz, çözeceğiz. Ee, yani ben benzediğimi düşünmüyorum ama sizin için bunu yapmak istedim açıkçası.
İmparator Tırçi Wolf Ture demiş ki Ozan Akyol'un Chaby üzerinden yapacağı ırkçı şakalar için sabırsızlanıyorum demiş. Sabırsızlanıyorumu da büyük yazmış. Yani sinirlenerek sabırsızlanmış.
Benim böyle bir sabıkam yok, böyle bir şeyle anılmıyorum. Ne bu ırkçı şaka ya, Allah Allah.
Evet, bence de. Ki
Chaby üzerinden
Asyalılar da şöyledir gibi.
İngilizlere de ırkçı şaka yapabilirim o zaman. Yani Chaby'yi kullanarak mesela işte bunlar nasıl insanlar, kraliçe öldü, oğlu geçti falan filan.
Sektirerek. Evet.
Bak yapamıyorum ya.
Peruk tak.
Irkçı şaka bende yok yani.
Peruk tak. Ben en uyuz olduğum şey peruk takmalar mesela hala.
Oğlunun doğru.
Bir takım önemli kararlar alacaklar. Biri belki hapse gidecek. Herkes peruk takıyor. Bu ne saçma şey yani. Diye evet, ırkçılıkta yapmış olduk biraz.
Yani Savaş Ay gibi şapka mı taksınlar? Yani o doğru diyorsun, doğru.
Hiçbir şeye takmasınlar ya.
Whenselensu Survivor'dan teklif alsa gider mi? Dedin ki yarın Acun abi aradı seni.
Ya şu an gitmem ama zamanında çok istiyordum.
Merhaba Miraycığım.
Bir dönem çok istiyordum.
Bak taklit yap.
Çok, Acun taklidin çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi.
Olmadı değil mi? İyi miydi?
Benim Survivor'da survive etmem mümkün değil yani, yok.
Bence edersin.
Sen edebildin mi <laughs> Survivor?
Ben yapamadım işte.
Kaçıncı haftaydı seninki?
Üçüncü hafta.
E tamam yeter.
Tam bedeli yirmi bir gün.
Kafi. Tamam işte çok yeterli. Tamam ben de o kadar.
Hem para verdiler hem bedeli. <laughs> Tövbe ya.
Tamam mis ya, girdin mi girdin. Emre üç sıfır. Erman Çağlar masanın altında mı olacak? Ee, Ozan Akyol Erman Çağlar olmadan şuradan deyip ok göstermiş. Şuraya gitmez çünkü demiş.
Hmm.
Bana istediğinle Erman diyebilirsin abi.
Buraya Erman'dan geldim zaten.
Benim için hiç sorun değil bu arada.
Erman'ın evinden geldim.
<laughs> Özlemeye hiç fırsat olmuyor.
Gerçekten. Yani kardeşim sağ olsun dün gece beni ağırladı. Dart oynadık. Bira içtik.
Oo, mis.
Erman pizza söyledi. Ben o arada uyumuşum. Yani şöyle söyleyeyim. Erman bu projenin hiçbir yerinde yok ve her yerinde var. Çünkü şöyle, Erman Çağlar bir histir, bir davadır, bir kavgadır. Benim içimde her zaman belirli miktarda Erman Çağlar vardır yanımda, mutlaka taşırım. Kardeşimin de içinde her zaman biraz Ozan vardır. Biz zaten birbirimizi özledik mi içe dönüp birbirimizi bulan insanları.
Bulursunuz.
Ben bu masaya da sokarım Erman'ı. Sokmaya da bilirim. Onun için müsterih olunuz. Erman Çağlar da çok mutlu. Bugün de Altınoğlu dönüyor ailesinin yanına. R C B dört Y. Chaby evlendiği için pişman mı, bekarlık mı, hanımının erkeği olmak mı?
Hiç pişman değilim. Çünkü ben gerçekten çok dağınık bir insanım. Ve hanımım beni çok toparladı. Yani beni adam etti, insan etti.
Hmm.
Böyle bayağı hamur gibi.
Şekil verdi.
Yoğurdu.
Şekil verdi.
Yoğurdu.
Yoğurdu, şekil verdi.
Yoğurdu.
Bir insan haline soktu beni.
Evet. Hı hı.
Değilim.
Ama sen şimdi evliliği böyle şeye attın.
Çıkarcı bir bakış açısı.
Evet evet.
İşbirliğine çevirdin.
Her şey bir işbirliği değil midir abi?
Şey mi? Hashtag'li. Evliliğiniz hashtag'li bir işbirliği mi sizin?
Ev, evlilik, arkadaşlık, ben çıkar olmayan hiçbir ilişki tanımıyorum.
Anladım.
Anne çocuk dışında.
Ya anne baba çıkarcı demeyeyim de en hafif tabirle yalakalık ya annelik babalık. Yani ya, çocuğunun yalakası yani çoğu değil mi? Böyle işte tabii.
Ha tabii tabii.
Üzerine de bir şey bekliyorlar.
Nurullah Aktürk bin dokuz yüz altmış yedi altmış bir demiş ki Boğaç varsa olur. Öyle bir isim ki güvenimiz sonsuz. Bir de yayınları bırakırken daha çok para kazanmamı sağlayacak işlere vakit ayırmam gerek minvalinde bir gerekçe sunmuştu.
Evet.
YouTube'da girmediği bir açık mikrofon kaldı. Sözüne eriymiş cidden. Umarım gözü doysun da yayınlara geri döner. Issız kaldı onsuz oralar.
Vay be. Gerçekten övdü mü gömdü mü belli değil.
Belli değil.
Ee, doğru söylüyor bu arada. Yayınları e, bırakırken dedim ki benim para kazanmam lazım.
Yayınlarda para yok mu?
Ee, şey abonelik ücretini çok düşürdü Twitch. Yani ülkemize uygun bir hale getirdi ama ülkemizdeki enflasyonu öngöremediler.
Tabii.
Dolayısıyla oradaki emeğin karşılığını alamamaya başladım. Ben de emeğimin karşılığını alabildiğim işlere gideceğim diye söz verdim. Bakalım bir gün inşallah olacak öyle bir şeyde.
Ama bu da parasız bir iş.
İşte evet.
Şeyma Aksu. Chaby'ye soru. Kimsenin bilmediği gizli soru işareti bir yeteneğin, özelliğin var mı?
Kimsenin bilmediği özelliğim, yeteneğim yok abi.
<laughs> Korece konuşuyorum.
Senin var mı?
Yok abi, hiç insan olmadım yani.
Ya biz bu, bu bir şey diyeceğim, bu program yeteneksizsiniz falan mı abi?
Dümdüz dümdüz bir insanım. <laughs> Özel bir yeteneğim yok.
Ya belki müthiş direkt dansı yapıyorsundur.
Değil mi bu ya?
Hani bilmiyordur ki
Çok yapmak
Yok ama onu da
evde.
isterdim.
isterdim.
Yani.
Ben de çok yapmak isterdim.
Yok.
Benim köpeğimin yeteneği var. Onu mesela getirebilirim bir gün bölüme.
Ne yapıyor? Nedir?
Otur deyince oturuyor.
Suat Aydın sormuş. Boğaç'ın diyet listesi.
Kilo veren insanlar biliyorsun çok severler bahsetmeyi.
Tabii.
Yani <laughs> devamlı konu oraya gelsin de bir yarım saat aralıksız konuşayım diye. Şimdi başlıyoruz izninizle. İnsülin direnci e, diyetini araştırdım. Daha doğrusu Ece araştırdı sevgili nişanlım ve buna uygun e, beslenme planı oluşturunca bir baktık. Aa, insan doyuyormuş yemek yiyince. Bu da nedir? Yazınca çıkıyor şimdi, benim burada söylememe gerek yok. Ben yapmadım çünkü. Ama işte çeşitli unlar, ne bileyim glutensiz bir şeyler. Çünkü ben makarna da yedim.
Doğru.
Lahmacun da yedim. Öyle kilo verdim yani. Kalori hesabı yaptım bir de. Bir de o etkiliydi.
Abi bak işte insan niyet ettiğinde sektör bile oluşturuyor. Onu istiyorum, bunu istiyorum. Vegan seccadeye kadar gider bu yani. <laughs> Eğer niyet ettiysen glutensiz, vegan bilmem ben çok seviyorum ya.
Evet. Ben de.
Bence kapitalizm muhteşem bir şey. Daha da ötesine de geçmek istiyorum yani. Postun postunun post kapitalizmini de görmek istiyorum açıkçası.
Geçelim yani. Ben bence de. Bir de şeker ilavesiz.
Çok iyi.
Ha, mesela o da çok böyle şey oldu. Kavram gibi oldu. Ona biraz uyuz oluyorum ben.
Ben onu şalgamda gördüm. Şalgamda ne alaka zaten şeker ilavesi? Buna ediliyor, ilave ediliyor muydu diye düşündürüyor.
Demek ki ediliyormuş.
Evet.
Evet, evet. Bar filozofu. Güzel nickmiş. Ben bu kadını çok seviyorum. Pandemi dönemi canlı yayınlarda çok kafaydı ya. Keşke Gülse Birsel bir dizi yazsa da oynatsa A M K. Ee,
Beddua ile bitirdi.
<laughs> Beddua ile bir ama niyeti iyi be.
Beddua ile. Hatta yani A M K ile A M K ile bitirdiği için acaba Gülse Birsel dizilerini sevmiyor da hani bir lanet.
Zaten Gülse Birsel dizilerinin beddua olduğunu söylemiştim. A M K'nın değil yani.
Ha tamam. E, aynen.
Öncelikle bir motivasyondur, bir moraldir.
Ne güzel değil mi?
Teşekkür ederim.
Ben Gülse Birsel bir kere dedim ki benim için bir rol yazar mısınız hocam?
Ne?
Hı hı.
Güldü <laughs> deyip sonra gitti. Ama yani ne bileyim Asyalı bir karakter görmedik ya onun dizisinde.
Doğru. Olabilirmiş. Karakter gördük mü? Gördük değil mi? Karakter vardı bolca.
Ozan Akyol'la kurduğunuz kadroya bak, Allah cezanızı vermesin.
Kadro bana kurulmadı. Herkesin de rızası var birlikte olmak için. Bu genel olarak böyle bir şey algılanıyor yani. Şuna soktukları duruma bak. Bu ya arkadaşlar herkesin burada cezai ehliyeti var. Aklımız yerinde, bize soruluyor. Bu insanlarla birlikte bir şey yapmak ister misiniz diye. Biz de diyoruz ki olur ya da olmaz. Ya şey gibi düşünmeyin, bir anda böyle bir anda her şeyin içine giriyoruz gibi bir durum yok yani. Bu, bu ne ya?
Chaby, Miray.
Bana kurduğunuz kadroya bakın lan falan gibi bir şey demem zaten yani.
Hayır, sanki Cevdet abiyle bir anlaşmamız var da hani mutlaka bu projeyi yapmalıyız gibi.
Evet.
Ama Kalt'ın işte uzun süredir bu sektörde olduğunuz için ve belli bir mizah anlayışla bu buraya kadar geldiğiniz için kitleniz biraz böyle agresif.
Gün içinde ba- bak insanlara agresifler mi? Ya o kitleri, kitleyle alakalı değil galiba, değil mi?
Agresifler. Genel mi?
Yani genelde bir sıkıntı var. Yani toplumun üzerine çökmüş bir bulut var. İşte sana da çöp çöp diyorlar ya.
Hmm. Evet.
Al işte çöpten beslenecek hale geldik. Ekonomimiz berbat.
Wow. Oo.
Sen valla.
Türkiye'yi ben çok seviyorum. Cennet vatan.
Nereleri?
Pamukkale.
Ha.
Kapadokya.
Beğendin mi oraları?
Sultanahmet.
Tabii güzel abi.
Güzel. Bence de güzel. Ee, Hazreti Larsa sormuş. Miray benimle evlenir mi? on dokuz yaşında işsiz güçsüz seksen bir kilo üç tane Cumhuriyet altını olan bir gencim. Not: çalışmaktan keyif almam, işe o gidecek.
Cumhuriyet altın sayısı iyi. Bende o kadar yok.
Bence de.
on dokuz yaş.
Yaş seksen bir kilo üç tane Cumhuriyet altını, yani çok güzel bir kombinasyon.
Onda da çok küçüksün bana. Kiloda hiçbir problem. Bu boyunuz kaçtı? Onu da bir, bir dahaki yoruma şey yaparsınız.
Şeyma Aksu demiş ki, sorum Chaby'ye. Kore ile ilgili en utanç verici anını anlatır mısın demiş. Ama böyle rezillik insan içine çıkamayacağım tarzda diye de sipariş vermiş. Gelen.
Kore ile ilgili
Kore ile ilgili belki Kore'de başına gelen falan bir olay.
ya da Güney Kore'nin tarihte utanç verici kararlar mı?
Bence onu sana sormamış. Büyük bir yük olur. Sen de bir kere de Tansu Çiller Cenab-ı Allah size emanet ediyorum demiş yanlışlıkla. Çok büyük bir sorumluluk yüklemişti. Onun gibi bir sorumluluk olabilirdi.
Tabii. Seul sokağın ortasında Türkçe küfür ederek Türk arkadaşımla bağırarak yürüyorduk. Sonra bir tane oradan abla geçerken biraz laflarınıza dikkat edin Chaby Bey dedi.
Çok utanacağım bir şey değilmiş ya bu.
Utandım ama.
Ya ben Çin'de mesela daha çok utandığım bir şey yaşadım. Şimdi yan yana tuvaletteyiz gibi düşün şu anda. Normalde ne olur? Bu, bu bir küp olur değil mi? Yani görmeyiz birbirimizi.
Evet.
Orada duvar buraya kadardı. Ben böyle dönüp seninle göz göze gelebiliyordum. Böyle bir tuvalet yapmışlar Çin'de.
Yanındaki adama bakabiliyorsun.
Bakabiliyorsun istersen. Tabii bakmıyorlar diye düşünüyorum. Ama şöyle bir şey oldu. Ben en uca gittim. Diğerleri boş. Geldi en yanıma. Ve orada kültür öyleymiş. Yani hani Sırayla dolduruyorlar gibi. Sonradan sordum da.
Bu senin utanacağın bir şey değil gibi ya.
Ama utandım ya. Yani hiç hayatında öyle biriyle tuvaletini yaptın mı?
Hmm. Ama mantık olarak sonuçta orayı görmüyorsun ya.
Göz daha tehlikeli. Orayı görsem daha iyi. Göz bir intimate, bir böyle bir duygusal bir an yaşatıyor yani insana. Bence duvarı böyle yukarıya doğru yapsınlar, aşağıyı görelim.
Sıçarken.
<laughs> Parma iki sıfır demiş ki sonunda komik kadın bulmanız iyi olmuş.
Komik kadın çok. Fakat bulmak isteyen yok diyelim.
Oo.
Ee, sağ olsun Cevdet'ciğim ve takım ekip arkadaşlarım bu işe el atmışlar.
İşte bu kadar.
O yüzden nasıl ama nasıl?
Güzel çevirdin.
Değil mi?
Güzel. Çok zor soru.
Güzel.
Ne desen olmayacaktı.
Ter dökmeden hallettim bu işi.
Helal olsun.
Kübra Gulbuz, Gülbüz ya da Chaby bu yaştan sonra takım mı değiştirilir? Hadi değiştiriyorsun, Galatasaray değiştirilir mi?
Doğu Perinçek gibi.
Doğu Perinçek gibi, evet. O, ama o değiş, o takım değiştirmiyor ya. Ona kadro kuruluyor sürekli.
Ha.
<laughs> Onun etrafına.
Ozan Akyol'un etrafına kadar.
Evet, aynen, aynen. Benim siyasetteki karşılığım Doğu Perinçek olabilir ya gerçekten.
Olabilir mi?
Olabilir.
Yani bu yaştan sonra değil, ben fanatizme tepki olarak doğdum. Bir de Fenerbahçe evime yakın. Güzel işte. Yürüyerek maça gidiyorum. Sevdim de. O yüzden.
Okan, et Okan from Rohan. Ozan Akyol yeni evindeki karıncalara da kendini tattıracak mı acaba?
Hmm. Bundan yaklaşık bir on beş yıl önce falan Kurtuluş'ta otururken ağır bir depresyon içindeydim. Zaten doğuştan sahip olduğum e, yeteneklerim, süper güçlerimden biri egzama. E, egzamalarım o ara coşmuştu depresyonla birlikte. Evde bir karınca kolonisinin yaşadığını fark etmiştim. Ve böyle bakıyorum canla başla çalışıyorlar. Ben işsizim, güçsüzüm. Onların hep bir işi var, çok iyiler falan.
Bir planı var, bir organizasyon var.
Ya dedim bunlara yardımcı olmam lazım. Sürekli kafa kabuklanıyordu. Kafamı yoluyordum. Bir gün yolduğum kabukları biraz biriktirip götürdüm onlara. Baktım Cumhurbaşkanımız oyuncak dağıtıyor ya bazen böyle. Onun gibi alan gidiyor, alan gidiyor, alan gidiyor. Bayağı bir süre kafa derimle evdeki karıncaları beslemiştim. Bilmiyorum kaç tane aileye erzak oldu kafa derim.
Onların sana bir faydası oldu mu?
Mutlu oldum.
Ha, çok iyi, mutual.
Ya ben birine yardım ettiğimi hissettiğim için ben de depresyonu seyreltmiş oldum yani.
Çok çok iyi.
Win-win olay oldu.
Win-win, bence çok verimli bir paylaşım.
Yeni yeni evimde karınca görmedim şu ana kadar. Yeni evimde mutlu etmek istediğim kişi kız arkadaşım.
Çok iyi gelişme abi bu arada ya.
Birlikte taşındık.
Çok iyi gelişme.
Evet.
Bu karıncalardan buraya gelmek bayağı iyi.
Evet. Bu arada seboroik der, dermatite kesin çözümüm var diyen de yorumları patlatsın. E, linkleri bombalasın bana. Böyle işte ya.
Bu kadar işte. Taharet konuştuk, egzama konuştuk.
Bunun hakkında çöp diyorlar. Bunun hakkında senin genel bir hissiyatını alayım. Çöp olmak nasıl bir duygu?
Yani ben çok mutluyum bu konuda. Yani gurur duyuyorum çöp olmamla ilgili olarak. Bu, bu yet- <laughs>
Bunu kimse bilmiyor mu peki? Köpeğinin otur denince oturduğunu
Bir de.
Zile bas deyince zile basıyor.